Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Faiz kararı sonrası Mehmet Şimşek'ten ilk açıklama. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Para Politikası Kurulu, politika faiz oranını altı yüz elli baz puan artırarak yüzde on beşe çıkardı. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, Merkez Bankası'nın faiz kararının ardından açıklama yaptı. Şimşek, fiyat istikrarına odaklanan ve finansal istikrarı gözeten kurala dayalı para politikasının Türkiye'ye çok ciddi miktarda sermaye akımı sağlayacağını söyledi. Şimşek, paramızın istikrarlı ve güvenli olması dolarizasyon belasından kurtulmak için en etkili çözümdür dedi. Bakan Şimşek açıklamasında şu ifadeleri kullandı. Türkiye yüzyılının temel felsefesi üç kavramla somutlaşmıştır. İstikrar, güven, sürdürülebilirlik. Önümüzdeki dönemde izleyeceğimiz ekonomi politikamızda bu kavramlar ekseninde şekillenecek, seksen beş milyon vatandaşımızın ve gelecek nesillerimizin huzur ve güven içinde daha müreffeh yaşamasını sağlamayı, bireylerin bir bütün olarak toplumun mutluluğa ulaşmasına imkan tanıyacak ekonomik çevreyi inşa etmeyi temel vizyon edinecektir. Refah ve kalkınma için sürdürülebilir büyüme vazgeçilmez ön koşuldur. Sürdürülebilir büyüme bir yandan yatırımlar ve istihdam artışı, diğer yandan da verimlilik artışıyla sağlanır. Yatırım ve istihdam kararları için en önemli belirleyici etken öngörülebilirliktir. Finansman koşulları çok elverişli de olsa, karlılık çok cazip de görünse, öngörülebilirlik olmadan kalıcı yatırım ve istihdam artışı sağlamak mümkün değildir. Öngörülebilirliği sağlayacak olansa güvendir. Güven ancak kurala göre politikalar uygulanarak temin edilebilir. Fiyat istikrarına odaklanan ve finansal istikrarı gözeten kurala dayalı para politikası, kamu kesimi mali dengesinde istikrarlı bir yapıyı ve sürdürülebilir bütçe finansmanını hedefleyen kurala dayalı öngörülebilir maliye politikası, piyasa ekonomisi, serbest kambiyo rejimi, dışı açık ekonomi ilkelerine dayalı politika çerçevesi Türkiye'ye çok ciddi miktarda sermaye akımı sağlayacaktır. Bu ise yatırımların ve üretimin finansmanını çok daha kolay hale getirecek, Türk lirasının yeniden istikrar kazanmasını, güvenilir bir para birimi haline gelmesini sağlayacaktır. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.